Sağlıklı beslenerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir ve hastalıklardan korunabilirsiniz. Sumak, ülkemizde yetişen ve çok sayıda hastalığa iyi gelen bir bitkidir. Bu videomuzda baharat olarak kullandığımız sumağı anlatacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza ücretsiz abone olarak, videolarımıza beğen tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Sumak, Rhus bitkisinin meyvelerinden elde edilir. Ağaçtan toplandıktan sonra kurutulan bitki tuz ile karıştırılarak toz haline getirilir. Sıklıkla soğan salatalarında kullanırız. E, kokuyu azaltır. Salatalıkların, salataların içerisinde, e, her çeşidinde, yemeklerimizde, mezelerimizde sıklıkla kullandığımız bir baharattır. Peki bu sıklıkla kullandığımız baharatın faydaları nelerdir? Antioksidan özelliğiyle yıllardır kullanılan birçok bitki mevcut aslında doğada. Sumak e, çok daha güçlü bir antioksidandır bu diğer bitkilere göre. Hücrelerin kanserleşmesini önleyen sumak tüm kanser türlerine karşı da koruyucudur. Antioksidan özelliği dolayısıyla da kalp ve damar hastalıklarına, kronik hastalıklara karşı da sumak önlem olarak kullanılabilir. E, aynı zamanda antiinflamatuar özelliği ile de grip, soğuk algınlığı ve enfeksiyonlara karşı kullanılır. Aynı zamanda ateş düşürücü özelliğine sahiptir. İçerisinde bolca C vitamini bulundurduğu için de bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Yapılan bazı araştırmalar neticesinde düzenli olarak eğer e, sumağı kullanıyorsanız kronik hastalıklara karşı korunduğunuz görülmüş. Bilimsel araştırmalara bakıldığında sumağın aynı zamanda kan şekerini düşürdüğü ve tip iki diyabete neden olan sorunları azalttığı gözlemlenmiş. Sumağın faydaları saymakla bitmiyor. Bir başka faydasına değinecek olursak antifungal ve antibakteriyel etkisi sayesinde enfeksiyon hastalıklarının yok edilmesini sağlar. Antifungal demek mantarlara karşı demek, antibakteriyel demek bakterilere karşı demek arkadaşlar. Ayrıca solunum yolları ve boğaz bölgesinde oluşan enfeksiyonlara karşı sumağın çayını tüketmek enfeksiyonun sebep olduğu boğaz ağrısına, öksürüğe gibi etkileri önleyecek. Bu etkilere karşı savaşır sumak. Sumak kan şekeri ve kolesterolü de düzenler. Aynı zamanda idrar söktürücü özelliğine sahiptir. Vücuttaki toksinleri dışarıya atılmasını sağlar, mesane ağrılarını rahatlatır. Eğer ağrılı bir idrara çıkma durumunuz varsa bunu en aza indirir. Çünkü az önce de söyledik, enfeksiyonlara karşı savaşır. Bununla birlikte bağırsakları içinde oldukça faydaları vardır. İshal ya da kabızlık sorunları varsa bunu çözecek, bağırsak hareketlerinin dengelenmesini sağlayacak. Kadınlar erkeklere oranla çok daha fazla hastalıklarla karşılaşıyor aslında. Kadın hastalıklarına karşı da sumak şifa niteliğindedir. Aynı zamanda faydaları saymakla bitiremediğimiz sumağı E, suyunu nasıl hazırlayacağız? Çünkü bu sumak suyunu, yani çayını e, düzenli kullandığımızda bize çok etkileri var. Peki sumak suyu için malzemelerim neler? Aslında çok basit. Bir bardak kaynar su ve sumak. Yani bizim için gereken sadece iki malzeme var. İki malzemeyle e, bu etkileri gözlemleyebileceğiz kendimizde. Önceden kaynattığımız bir bardak suyumuzu bardağımıza dolduruyoruz. Bir bardak suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı sumak ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı sadece. Sumağımızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık üç dört dakika bu şekilde demlenecek. Bu sumak suyumuzu, sumak çayımızı da diyebiliriz. Çünkü demlemeye bırakıyoruz. Düzenli kullandığımızda kötü kolesterolümüz varsa dengeleyecek, enfeksiyon hastalıklarını tedavi edecek, ağrılı adet dönemlerinde en iyi yardımcımız olacak, balgam, kuru öksürük ve bitki, bitkisel destekleyici olacak. Bize e, diyabet hastalarına tedavide iyi gelecek. Son zamanlarda çokça duyduğumuz, tüm dünyayı etkisi altına almış, hayatımızı her anlamda olumsuz etkileyen koronavirüse karşı da bir bitki olduğu öne sürülmektedir. E, faydaları halen araştırılmaktadır. Tam olarak bilinmemekte arkadaşlar. Demlenmiş olduğumuz sumağımızı bir süzgeç yardımıyla süzdükten sonra sade bu şekilde içebilirsiniz. Faydalarından e, yararlanmak için günlük düzenli olarak kullanmak önemli. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.